Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımızda hoş bulduk. Ortaya Karışık kanalı yeni bir video ile yine karşınızdadır. Arkadaşlar sizlere güzel oyuncular Gökberk Demirci ve Özge Yağız'dan gelen yeni muhteşem görüntülerle döndük. Umarız beğeniyorsunuzdur. Yemin dizisinden aşk yaşayan Gökberk Demirci ve Özge Yağız muhteşem aşklarını devam ettirmektedirler. Başarılı oyuncularımız yeni dizi setinde Özge Yağız'ın muhteşem performansları göz dolduruyor arkadaşlar. Herkesi başarılarıyla hayran bırakan Yemin dizisinin başrol oyuncuları Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın özel görüntülerini topladık. Sizler için video hazırlıyoruz. Umarım beğeniyorsunuzdur. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ı seviyorsanız kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bizlere destek için yorum kısmına yorumlarınızı yazmayı sakın unutmayın. Bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda buluşmak üzere. İyi seyirler, hoşça kalın.